Benim çocuğum iki yaşından beri grup eğitimi alıyor. Grup eğitiminden çok fazla fayda gördük. Bizler de burada aile eğitimi alıyoruz. Aile eğitiminde edindiğim bilgileri evde çocuğuma uyguluyorum. Sizler de evde çocuklarınızı destekleyin, çocuklarınıza vakit ayırın.
Her şeyden önce çocuğunuza iyi bir eğitim aldırın.
Çocuklarımızın hepsi farklı, hepsi ayrı karaktere sahipler. Lütfen hepsini, kimseyi birbiriyle kıyaslamayın.
Anne ola baba, anne baba olarak kendinizde hata aramayın. E, çocuğunuz için eğitimine devam edin.
Aile eğitimini önemseyin. Çünkü gittiğiniz kurumlardan bu eğitimi mutlaka isteyin, alın. Çünkü bizler bu eğitimi alıyoruz ve faydasını da çocuklarımıza gösteriyoruz.